Mənim sizi bura yığmaqda məqsədim odur ki, sizinlə işləmək çox çətindir. Sizdən adam olmayıb olmayacaqlar. Götürə görən mənim bu bacımoğlum Makindoji. Nə qədər bu Makindoji demək olar ay oğul, bu xırda xurçalı verdən əl çək. Nə görmüsən vıxırda xuru cırcdındır da. Nasiki, nasit dirjatdir. Nə bilm qalışdıq, qalışdıq dirjatdir. Adam heyvə lazım da axı. Ha, kısaca, alıştık dediğim, yadıma kalıştık iş Bu herif, hele asmelilsa benim özüme bu günleri, ...Fransuz ki kalıştıkın yerine Ərəb ki kalıştık iteliyim. <laughs> Mene ha bu. <laughs> ben ölüm beni, nerviden giz gülüme çıktığı gelmişim eve. Kızım bana deyir ki, papa, bu yarlık bura eline dikilir ki. Akajımı Bu et, Ərəb ki de deyir. Ne bileyim, ne zibiliz ki Selelerine ne ad vermiyorlar? Krabitel, tüfeğli! Ama hiç bir vicdansız, alverci bu neylemezdi, sen ne Kurban dayı, atamın doğru için Fransızkiydi. Yalansa Fransuz ilan vursun dilinden! Kurban evi düz değil, kalletimin kaydına kalma lazım. Sen kalletimle söz verin de danışarsan! Otur! Vallahi kalamam! Sen öz derdime kal bildin. Hele ben seninle sonra danışacağım. Yoldaşlar geçiriyor bir meseleye. No o için. Uh. No o için. Vajni meseleye. Başa çıkıyoruz. Beni narahat eyleyen oldu ki bizim bu saat. İşimizin razgar vaxtıdır. Rahmetliler yığın beni boğaza. Kimler? Allah rahmetliler diyen de bu rahmetlilerin kovu mağrabesini müşterilerimizi deyirəm. ama balanın öçü Allah Allah rəhmet. Həm dullanın qırxı. Allah rəhmetə. Bizim hamımızın hörmət elədiyimiz bazə müdürü Qamboyun Allah Allah rəhmet eləsin. Ki ölməyib hələ. Bəy oğlunun kiçik toyu deyirəm. Allah mübarək eləsin. Allah mübarək. Çox sağ ol, çox sağ ol. Qəmaşi fərən saxlayır. Bu nədir? Gətir bunu yetdikcə yeməsin. Atamın yadigarıdır axı. Mesela burasında ki yoldaşlar. Bu saat bize Sroçin'in başı lazımdır. Ama paşa ...Bunun vurun başını sındırın. Emi. Hmm. etti benim günahım yoktu. Bak ben düz yoldan geyirem. Ben hardan bileydim ki ölükün ağzı açıldı. Eğer ben oluku görmüşem sen, ben el içinde bastırsınlar. Tutalım senin özü bastırmak istedik. Heh. Ve senin o meydanı aparmak için transfer lazım olmayacak. Seni yine inan bastıracağın. Sizin interesiniz ne diyordum da? İnteresli bizim hop şişimizden başka mene interesli hiç ne olabilmez onu bir defa li sırka edin takım kulağınıza. <laughs> tak şuna işte, bize maşın lazımdır. Hardan tapırsız tapın. Bildiğiniz Kaldık paşanın meselesine. Kvartalini gelirden lişit olunsun. Toza, kaldım nelvizi. Yedine kılasını.